Evliya Çelebi adı muhtemelen lakabından gelmekte olup, hocası İmam Evliya Mehmet Efendi'ye nispetle alınmış olmalıdır. 40 yılı aşkın bir süre boyunca, hemen hemen bütün Osmanlı ülkesini ve diğer memleketleri dolaşarak, Türk kültür tarihinde örneğine rastlanmayan büyük bir seyahatname kaleme almış ve günümüzde önemi giderek artan bu eseriyle adeta bütünleşmiştir. Eserindeki bilgilere göre 10 Muharrem 1020'de, yani 25 Mart 1611'de İstanbul'da Unkapanı'nda doğdu. Babası, seyahatnamenin bazı yerlerinde adı Derviş Mehmet Ağa, Derviş Mehmet Ağa Zilli şeklinde de geçen, Sarayı Amire Kuyumcubaşısı Derviş Mehmet Zilli Efendi'dir. Eserinde çoğunlukla mübalağalı haberler vermekten hoşlanan Evliya Çelebi, dünyaya geldiğinde, evlerinde 70 kadar ulema ve meşayih bulunduğunu, onların manevi yardımlarından dolayı, macera dolu hayatında her türlü dert ve sıkıntıdan kolayca kurtulduğunu belirtir. Bunlar herhalde babasının tanınmış bir kişi olduğunu anlatmak için yazılmıştır. Nitekim babasının Kıbrıs adasının fethine katıldığını, Magosa'nın anahtarlarını takdim ettiğini yazması da, bu kanaati doğrulamaktadır. Ayrıca 1. Ahmet devrinde Kabe'nin oluklarını, bizzat imal ederek Surre emanetiyle Hicaz'a götürdüğünü, Sultan Ahmet Camii'nin kapı ve pencere tezyinatı işlerinde çalıştığını, böylece 1. Ahmet'in takdirini kazanarak musahibi şehriyariliğe kadar yükseldiğini de kaydeder. Ataları hakkında ise karışık bilgiler vermektedir. Ailesini Germiyanoğullarına bağlayıp Hoca Ahmet Yesevi soyundan geldiğini bildirir. Dedeleri arasında bulunduğunu söylediği Yavuz Er, belki de Yavuz Özbek, Fatih'in bayraktarıdır. Yavuz Er Gaza malından 100 vakıf dükkanla Evliya Çelebi'nin doğduğu evi yaptırmıştır. Evliya Çelebi'nin ifadelerinden, atalarının Kütahya'da Zereyen mahallesinde ikamet ettikleri, fetihten sonra İstanbul'a gelip yerleştikleri anlaşılmaktadır. Kütahya'daki evlerinden başka ailesine ait, Bursa'da İnebey mahallesinde ve Manisa'da birer ev ile Sandıklı'da bir çiftlik bulunuyordu. Aile İstanbul'a yerleştikten sonra Unkapanı'nda iki eve ve dükkana sahip oldu. Evliya Çelebi bunlardan bahsederken, Kadıköy'de de bir bağlarının bulunduğunu kaydeder. Annesinin ise Abaza asıllı olup, 1. Ahmet zamanında saraya getirildiğini ve babası ile evlendirildiğini yazar. Annesi tarafından Melek Ahmet Paşa, Defterdarzade Mehmet ve İpşir Mustafa Paşa ile akrabalığı vardır. Mahmud adında bir erkek kardeşiyle İnal adında bir kız kardeşi bulunuyordu, kız kardeşi 4. Murat döneminde isyan eden Balıkesirli İlyas Paşa ile evlenmişti. İyi bir öğrenim gördüğü anlaşılan Evliya Çelebi, Şeyhülislam Hamid Efendi Medresesi'nde 7 yıl kadar derslere devam ettiği gibi, hocası Evliya Mehmet Efendi'den de hıfza çalıştı. Babasından hattatlık öğrendi. Ardından saraya intisap ederek, Enderun'da tahsilini sürdürdü. Güzel sesi dolayısıyla musiki eğitimi de aldı. Bu konuda Derviş Ömer Efendi'den faydalandı. Bir müddet sonra Silahdar Melek Ahmed Ağa Paşa, Ruznameci İbrahim Efendi ile Hattat Hasan Paşa tarafından 4.
Murat'a takdim edildi. Takdim sırasında padişahın yanında Emir Gune Han'ı ilk defa gördü. Padişahın emriyle Kiları Has'a alındı. Burada eğitildi, hat, musiki, nahiv ve tecvid gibi dersler okuyarak bilgisini arttırdı. Evliya Çelebi kendi ifadesine göre sık sık 4. Murad'ın huzuruna çıkıyor, nükte ve hoş sözlerle onu oyalıyor, hatta padişah sinirli zamanlarında kendisini çağırtıyordu. Saraydaki muhiti onun edebi kudret, bilgi ve görgüsünün artmasında oldukça önemli rol oynamış olmalıdır. Öğrenme arzusunu hayatı boyunca sürdürdüğü anlaşılan Evliya Çelebi, 4 yıl kaldığı Enderun'dan, 40 akçe maaşla sipahi zümresine dahil olmak üzere, çırağı edilmiştir. İlk seyahat heyecanını, Kanuni Sultan Süleyman devrinden, Sultan İbrahim'e kadar gelen padişahlara hizmet ettiğini belirttiği babasının sohbetlerinden aldığı, ayrıca babasının arkadaşlarından ve dostlarından dinlediği, çeşitli seyahat maceralarının da ona ilham verdiği söylenebilir. Geniş bir hayal dünyasına ve bilgi birikimine sahip bulunması, seyahat merakını karşı konulmaz bir hale getirmiş olmalıdır. Kendisi eserinde seyahatlerinin sebebini, 1040 Muharrem'inin Aşure gecesi yani 19 Ağustos 1630, gördüğü bir rüyaya bağlamaktadır. Buna göre İstanbul'da Yemiş İskelesi civarındaki Ahi Çelebi Camii'nde, Hazreti Peygamber'i kalabalık bir cemaatle birlikte görür, heyecana kapılıp Resul-i Ekrem'in elini öperken, şefaat ya Resulullah diyecek yerde, seyahat ya Resulullah der. Hazreti Peygamber tebessüm ederek şefaati, seyahati ve ziyareti ona müjdeler, cemaatte bulunan ashabın duasını alır, Sa'd bin Ebu Vakkas'ta gördüklerini yazması temennisinde bulunur. Bu rüyayı tabir ettirdiği Kasımpaşa Mevlevihanesi Şeyhi Abdullah Dede'nin, Sa'd bin Ebu Vakkas'ın nasihati üzere, İptida bizim İstanbulcağızı tahrir eyle tavsiyesiyle, önce doğduğu ve yaşadığı şehri gezmeye, gördüklerini yazmaya karar verir. İstanbul'u semt semt gezen ve çeşitli meclislerle kahvehane ve meyhanelere uğrayarak, buralar hakkında bilgiler toplayan Evliya Çelebi, İstanbul dışına ilk seyahati 1640 yılında Bursa'ya yapar. Babasından izinsiz gittiği Bursa'dan dönüşünde, babası ona artık seyahat etme izni verdiği gibi, bir seyahatname kaleme almasını da tavsiye etmiştir. Muhtemelen İstanbul'u dolaşırken bu arada ailesinin irtibatı sebebiyle, Kütahya, Manisa ve İzmit'e kısa seyahatlerde de bulunmuştu. Evliya Çelebi'nin uzak memleketlere ilk seyahati, Ketenci Ömer Paşa'nın Trabzon'a vali tayin edilmesiyle gerçekleşti. Paşa'nın yanında deniz yoluyla Trabzon'a, oradan da Anapa'ya gitti. Burada iken Azak Kalesi'nin geri alınması için, Serdar Hüseyin Paşa kumandasında yapılan sefere katıldı. 1641, seferin neticesiz kalması üzerine, Kırım'a gidip Bahadır Han'a misafir oldu. Kışı Bahçesaray'da geçirdi, baharda Azak'ın fethine iştirak etti. Kırım'dan İstanbul'a deniz yoluyla döndü. Ancak bindiği gemi şiddetli fırtına yüzünden batma tehlikesi geçirdi. İstanbul'a vardıktan sonra, muhtemelen bu korku dolayısıyla 4 yıl kadar seyahate ara verdi, 1645 yılında tekrar yola çıktı.
Bu defa Yusuf Paşa'nın ordusu ile birlikte Girit seferine katıldı. Hanya Kalesi'nin fethine şahit olduktan sonra İstanbul'a döndü. Ertesi yıl Defterdarzade Mehmet Paşa'nın, Erzurum Beylerbeyiliğine tayin edilmesi üzerine, müezzin ve musahip sıfatıyla onun maiyeti arasına girdi ve yolculuk sırasında bazı Anadolu şehirlerini ziyaret etti. Beylerbeyi'nin Şuşik seferine katıldı, Tebriz'e dönen Safevi elçisine refakat etti. Azerbaycan ile Gürcistan'ı dolaştı. Bakü, Tiflis, Revan, Gümüşhane ve Tortum taraflarını gezdi. Gönye'nin fethiyle Gürcistan seferlerinde bulundu. Görevinden alınıp Kars'a tayin edilen, ancak yeni görevine gitmeyerek, İstanbul'a dönmek üzere yola çıkan ve bu arada da Asi Paşalarla irtibat kuran, Defterdarzade Mehmet Paşa'nın mektuplarını getirip götürmekle görevlendirilen Evliya Çelebi, bu faaliyetleri sırasında, Kara Haydaroğlu Mehmet ve Katırcıoğlu Mehmet gibi Celali reisleriyle de tanıştı. Vardar Ali Paşa isyanına şahit oldu. Onun İpşir Mustafa Paşa tarafından mağlup edilişi ve öldürülüşüne de eserinde yer verir. Ağustos 1648'de Beylerbeyi tayin edilen Murtaza Paşa ile birlikte, Şam'a giden Evliya Çelebi, buradan Suriye ve Filistin'in birçok şehrine, görevli olarak seyahat imkanı buldu. Murtaza Paşa'nın Şam'dan Sivas'a nakli üzerine, onunla Sivas'a gidip çeşitli vesilelerle, Orta ve Doğu Anadolu şehirlerini dolaştıktan sonra, İstanbul'a döndü, 1650. Aynı yıl İstanbul'da iken yakından tanıdığı ve aralarında akrabalık bulunduğunu belirttiği, Melek Ahmet Paşa'nın sadrazam olması, hayatının en önemli dönüm noktalarından birini teşkil etti. Sadrazamın en yakın adamlarından biri oldu ve bu vesile ile gördüğü olayların iç yüzünü, bütün açıklığı ile yazmaktan çekinmedi. Devlet adamlarının durumunu ve tavırlarını, isyanlar ve haksız uygulamalardaki rollerini eserine kaydetti. Melek Ahmet Paşa'nın, mali sıkıntıya çare olmak üzere, piyasaya zorla maşuş akçe sürmeye kalkışmasının, Yeniçeri ağalarının da katıldığı bir esnaf ayaklanmasına yol açması üzerine, görevinden azledilmesi ve Özi Beylerbeyliğine tayini, Evliya Çelebi'nin yeniden seyahatine vesile oldu. Paşa ile birlikte Özi'ye gitti, bu arada Rusçuk, Silistre ve Babadağ'ını gördü. Buralardaki köy ve kasabaların tahririnde bulundu. Melek Ahmet Paşa'nın Rumeli Beylerbeyliği sırasında da onun yanındaydı. Ancak Paşa'nın azli üzerine Temmuz 1653'te İstanbul'a döndü. Uzun bir süre İstanbul'da kaldı, bir ara İpşir Mustafa Paşa'ya mektup götürmek için Konya'ya gitti. Melek Ahmet Paşa'nın Van Beylerbeyliğine tayini üzerine, tekrar Anadolu yollarına düşen Evliya Çelebi, bu seyahati sırasında Doğu Anadolu'da pek çok yeri dolaşma imkanı buldu, ayrıca çeşitli görevlerle İran ve Bağdat taraflarını gezdi. Bunun ardından Melek Ahmet Paşa'nın yeniden Özi Beylerbeyi olması üzerine, onunla gitti ve burada iken Rakocz'ye karşı yapılan sefere katıldığı gibi, Mayıs 1657, Kırım Hanı 4.
Mehmet Giray'ın yanında, Ruslar ile Kazaklara karşı yapılan seferlerde de bulundu. Evliya Çelebi Aralık 1657'de İstanbul'a döndükten bir süre sonra Bursa, Çanakkale ve Gelibolu'yu dolaştı. 1659 yılında kendisine yeni bir seyahat imkanı çıktı. Bu defa Boğdan Voyvodası Stefanitsa'yı, Stefanita Lupu, ülkesine götüren kafileye katıldı. Asi Eflak Bey'i 3. Mihna'nın Tedip Harekatı'nda ve Kırım süvarileriyle birlikte çeşitli akınlarda bulundu. Edirne'ye dönüşünün hemen ardından, Köse Ali Paşa'nın Varat seferine katıldı. Bundan sonra, Bosna Beylerbeyi Melek Ahmet Paşa'nın yanına gidip Bosna eyaletini dolaştı. Bölgede yapılan çeşitli askeri harekatlara iştirak etti, ardından Rumeli Beylerbeyliğine getirilen, Melek Ahmet Paşa ile birlikte Sofya'ya gitti. Vergi tahsili göreviyle Rumeli'yi dolaştı, bu arada Tımışvar sahrasında, Köse Ali Paşa'nın Erdel seferine katıldı, 1661, burada Kırım askerleriyle Erdel'i karış karış dolaştı. Kışı geçirmek üzere Belgrad'a dönüşünden sonra, Arnavutluk'ta mal tahsili ile görevlendirildi. İstanbul'a dönüşünün ardından, yeni bir seyahat için fırsat kollayan Evliya Çelebi, 1663 yılında Fazıl Ahmet Paşa'nın Avusturya seferine katıldı. Bu seferin bütün safhalarında bulundu. Uyvar Kalesi'nin fethinden sonra, kendi rivayetine göre, Bohemya'dan İsveç'e ve Hollanda'ya kadar birçok diyarı dolaşmıştı. Belgrad'a dönüşünde Hersek'e Sührab Mehmet Paşa'ya mektup götürdü ve burada Venedik sınırı boylarındaki harekatlara katıldı. Ardından Macaristan'a dönüp Raab Muharebesi'ne şahit oldu ve bu savaş hakkında geniş bilgi verdi. 1664'te Vasvar Muahedesi'nden sonra, yeni fethedilen kaleleri dolaştığı gibi, Elçi Kara Mehmet Paşa'nın maiyetinde Viyana'ya gitti. Viyana'da İmparator 1. Leopold ve Başkumandan Montecuccoli ile görüştüğünü, İmparatordan aldığı izin belgesiyle Danimarka, Hollanda ve Brandenburg'a gittiğini yazar. Evliya Çelebi, bir müddet sonra Kırım yoluyla Kafkasya'ya geçip Volga boylarına çıktığını, bu yöreleri dolaştıktan sonra, bir elçilik kafilesine katılarak, Azak Kalesi'ne döndüğünü yazar. Kefe'den Bahçesaray'a giderek, Adıl Giray'ın bazı seferlerinde bulunan ve Mayıs 1668'de İstanbul'a dönen Evliya Çelebi, aynı yılın Aralık ayında Edirne, Gümülcine, Selanik gibi Rumeli şehirlerini gezdi. Anadolu'dan gemiyle Girit'e geçti. Bu sırada Girit'te Kandiye Kalesi kuşatması sürüyordu. Evliya Çelebi kuşatmanın çeşitli safhalarına şahit oldu. Seyahatnamesine bu olayları kaydettiği gibi, Kandiye Fetihnamesini de eserine koydu. Ayrıca tahrir heyetiyle birlikte Girit'i gezmiş ve burası hakkında ayrıntılı bilgi vermiştir. Girit dönüşü Mora'ya geçen Evliya Çelebi Manyot asilerinin tenkilinde bulundu. Ardından Arnavutluğa geçerek buradaki şehirleri dolaştı. Aralık 1670'te İstanbul'a döndü. Birkaç ay İstanbul'da kalan Evliya Çelebi, uzun zamandır arzu ettiği, hac farizasını yerine getirmek üzere tekrar yollara düştü. Bu seyahatini de bir rüyaya bağlamıştır. Kadir Gecesi Eyüp Sultan'ın kabrini ziyaret ettikten sonra, babasını ve hocası Evliya Mehmet Efendi'yi rüyasında görmüş ve onlar da hacca gitmesini tavsiye etmişlerdi.
Evliya Çelebi, dostu Saili Çelebi, 3 yoldaşı ve 8 kölesiyle, Mayıs 1671'de İstanbul'dan hareket etti. Bu şekilde ilk defa herhangi bir kafileye katılmadan, kendi küçük grubu ile uzun bir seyahate çıkıyordu. Güzergahını yine farklı tuttu. Bursa, Kütahya, Afyon'dan İzmir'e, oradan Sakız, Sisam adalarına geçip tekrar Batı Anadolu'ya gitti. Aydın'ı, Menteşe sahillerini, İstanköy ve Rodos adalarını dolaştı. Bu adalar hakkında bilgi verirken Rodos defterhanesinden faydalandı. Rodos'tan Anadolu'ya geçerek, daha önce görme fırsatı bulamadığı, Güney Anadolu şehirlerini ziyaret edip Adana, Maraş, Ayıntab ve Kilis üzerinden Suriye'ye geçti. Şam'da içinde Beylerbeyi Hüseyin Paşa'nın da bulunduğu kafile ile hacca gitti. Hac güzergahını ayrıntılı bir şekilde eserinde kaydetti. Hac farizasını yerine getirdikten sonra Mısır'a geçti. Burada iken bütün bölgeyi, Sudan ve Habeş eyaletlerini gezme imkanını buldu. Muhtemelen Mısır'da kaleme aldığı eserinin 10. ve son cildini, tamamen bu memleketlere ayırdı. Onun burada 10 yılı aşkın bir süre kaldığı anlaşılmaktadır. Mısır'da iken Emir Özbek Bey ile dostluk kurmuş ve yazdığı 10. cilt onun koleksiyonuna intikal etmiştir. Ancak eserin yazmaları, 1. Mahmud devrinin meşhur Kızlar Ağası, Hacı Beşir Ağa'ya hediye edilmek üzere, İstanbul'a getirilmiştir. Seyahatnamenin 10. cildi eksik bir şekilde birdenbire bitmektedir. Bu sebeple de Evliya Çelebi'nin eserini bir sonuca bağlayamadan, vefat ettiği tahmin edilmektedir. Vefat yeri ve tarihi hakkında da kesin bilgi yoktur. Onun ölüm tarihi üzerinde duran Cavit Baysun, Seyahatnamenin 10. cildinin sonlarındaki bilgilerden hareketle, önce bunun 1682 civarında olabileceğini yazmış, daha sonra bu bilgiyi düzelterek Evliya Çelebi'nin muhtemelen, 2. Viyana kuşatmasını idrak ettiğini ve 1684 yılında hayatta bulunduğunu belirtmiştir. Ayrıca Evliya Çelebi'nin Mısır'dan İstanbul'a döndükten sonra öldüğüne, mezarının Meyitzade kabri civarındaki, aile kabristanında bulunduğuna dair iddialar da vardır. Evliya Çelebi hiç evlenmemiştir. Eserindeki bilgilerden iyi ata bindiği, iyi cirit oynadığı, gayet çevik ve hareketli bir insan olduğu, herkesle iyi geçindiği, hoş sohbet, nüktedan olup, katıldığı meclislerde sözünü dinlettiği anlaşılmaktadır. Devlet ricalinden çok tanıdığı olmasına rağmen, ikbal hırsına kapılıp, mansıp peşinde koşmayarak, hayatını seyahate vakfeden Evliya Çelebi, seyahatlerine yardımcı olması için zaman zaman mektup götürüp getirmek, köyleri tahrir etmek, vergi toplamak gibi görevleri kabul etmiştir. Bazen elçi kafilelerine katılarak, daha emniyetli bir yolculuk yapma fırsatını değerlendirmiştir. Ailesinin zengin olması, uzun seyahatleri için, gerekli kaynağı teminde kolaylık sağlamış olmalıdır. Nitekim seyahatlerinde köleleri, uşakları veya dostları yanında bulunurdu. Yerine getirdiği hizmetler karşılığında aldığı atiyeler, seferlerde payına düşen ganimetler ve satışlardan elde ettiği karlar da, ona yeni gelirler sağlıyordu.
Bazı seyahatlerinde ise, katıldığı heyetler sayesinde aşırı masrafı olmuyordu. Melek Ahmet Paşa'nın Evliya Çelebi'nin seyahatlerinde önemli bir rolü olmuş, gerek sadaretinde gerekse Özi, Bosna, Rumeli, Van, Diyarbakır vilayetlerindeki beylerbeyiliği esnasında yanından ayrılmamış, Anadolu ve Rumeli'de birçok yeri onun sayesinde gezmiş, bu sebeple kendisine Melek Ahmet Paşalı denmiştir. Yarım asra yaklaşan seyahatleri sayesinde, engin bir bilgi ve tecrübe sahibi olan Evliya Çelebi edip, şair, aynı zamanda hattat, nakkaş ve musikişinastı. Bu kabiliyetlerini çeşitli yerlerde ispat etmiştir. Nitekim Karahisari tarzındaki hatları Harem-i Hümayun'a konmuştu. Ayrıca gezdiği yerlerde, gördüğü minyatürlü ve tezhipli kitaplara karşı, duyduğu hayranlığa dair eserinde bilgiler vardır. Onun ince ruhlu, zarif ve çelebi meşrep bir kişi, kendi ifadesiyle evliyayı bir riya olduğu anlaşılmaktadır. Alçak gönüllülüğü sayesinde, herkesle iyi geçinmesi dostlarının sayısını çoğaltmıştı. Seyahatlerinde maiyetinde bulunduğu, vali ve serdarlarla da arası gayet iyiydi. Ancak onların zaaflarını yakaladığı an, bunları belirtmekten de geri durmamıştır. Evliya Çelebi'nin yazılarında genel olarak bir ifade güzelliği hakimdir. Üslubu ise yer yer görülen gramer hatalarına rağmen okuyucuyu cezbeder. Anlatımında rastlanan yazı diline uymayan bazı şekiller, ilgili yöre halkının konuşma dilini verme amacına yönelik olmalıdır. Nitekim Evliya Çelebi, gezdiği yerlerdeki halkın diline ve konuşma şekillerine özel bir önem vermektedir. Sade ve samimi ifadesi, konuşur gibi kaleme alınmış cümlelerle, herkese hitap etmeyi amaçlamıştır. Bazı araştırmacılar seyahatnameyi bir hatırat olarak da görmüşlerdir. Evliya Çelebi olaylara çok defa alaycı bir tavırla yaklaşır. Karşılaştığı kimselerin taklidini yapmaktan çekinmez. Ayrıca gezip dolaştığı yerlerde, kendisinden iz bırakmak hevesini, yaratılışındaki tevazu ile birleştirip, bina duvarlarına, evliya ruhu için El Fatiha yazacak kadar latife sahibiydi. Eserinden anlaşıldığına göre Evliya Çelebi hoşça vakit geçirmeyi seven zevk sahibi bir kimsedir. Anlattığı garip olaylarda ve latifelerde hiç şüphesiz onun bu özelliğinin tesiri vardır. İstanbul'u adım adım dolaşırken mesireler, meyhaneler, saz ve söz alemlerinin icra edildiği yerler, onun uğrak yeri olmuş, buradaki sanatkarlarla tanışarak dost olmuştur. Bazen kağıthanede İstanbul'un eğlence düşkünlerine, saz ve söz alemleriyle ev sahipliği bile yapmıştır. Evliya Çelebi'nin gezip gördüğü yerleri ve şahit olduğu olayları konu alan 10 ciltlik seyahatnamesi, Türk kültür tarihi bakımından oldukça önemli bir külliyat niteliği taşımaktadır. Seyahatname-i Evliya Çelebi, Evliya Çelebi Seyahatnamesi adlarıyla bilinen bu eserin bazı nüshaları, Tarihi Seyyah ismini taşır. Eserin birinci cildi İstanbul'a tahsis edilmiştir. İkinci ciltte Bursa, İzmit, Bartın, Amasra, İnebolu, Sinop, Bafra, Samsun, Giresun ve Trabzon tasvir edilir. Ayrıca Gürcistan, Abaza Diyarı, Girit Seferi, Hanya Kalesi'nin fethi, Düzce, Bolu, Gerede, Amasya, Niksar, Erzurum, Erzincan ile Şebinkarahisar, Merzifon ve Çorum hakkında bilgi verilir.
3. Cilt İznik, Eskişehir, Ilgın, Konya, Ulukışla, Payas, İskenderun, Antakya, Hama, Humus, Şam, Yafa, Lut Denizi, Remle, Gazze ile başlar. Ardından Kayseri, Sivas, Muş, Arapkir, Harput ve Bingöl anlatılır. Burgaz, Pravadi, Şumnu, Hezargred, Rusçuk, Yerköyü, Niğbolu şehirleriyle Özzi, Köstençe, Babadağı, Zara-i Atik, Filibe, Tatar Pazarcığı, Sofya, Cisri Mustafa Paşa, Edirne etraflı şekilde tasvir edilir. 4. Ciltte Diyarbakır, Mardin, Bitlis, Van ve İran'da Rumiye, Tebriz, Hemedan, Kirmanşah hakkında bilgi verilir. 5. Cilt İran'dan Bağdat'a, oradan Siirt'e ulaşan, İstanbul'a dönerken Tokat'a uğrayan Evliya Çelebi'nin, bu yol güzergahında gördüklerini anlatmasıyla başlar. Ayrıca bu ciltte Özzi'ye gidişi, Varna, İsmail, Akkirman, Bendir ve buradan katıldığı Lehistan seferi, Ukrayna, Prut ve Kılburun, İstanbul'a döndükten sonra, 4. Mehmet ile çıktığı Anadolu seyahati, Celali Reisi Abaza Hasan Paşa ile ilgili olaylar, Kalai Sultaniye, Bozcaada, Gelibolu, Bolayır, Keşan, Malkara, Bosna, Üsküp, Manastır gibi yerler anlatılır. 6. Cilt, Evliya Çelebi'nin Erdele Köse Ali Paşa'nın refakatindeki seferiyle başlayıp, Sırbistan, Macaristan ve Romanya ile sürer. Bu ülkelerdeki şehirler etraflı şekilde konu edilir. 7. Cilt Kanije, İstolni Belgrad, Belgrad, Kara Mehmet Paşa'nın elçilik heyetiyle Viyana'ya gidiş, Viyana'nın ve kalesinin tasviri, Macaristan'a ve Budin'e varış ile Tımışvar, Eflak, Boğdan vilayetlerinin tasviri, Kazak vilayeti, Kırım, Dağıstan, Kafkas kavimlerinin dil, örf ve adetlerine ayrılmıştır. 8. Ciltte Azak'tan Kefe, Bahçesaray, Kılburun, Akkirman, İsmail, Babadağı, Hasköy ve Edirne yoluyla İstanbul'a dönüş, tekrar Girit seferine katılmak üzere Edirne, Dimetoka, Gümülcine, Drama, Selanik yoluyla Mora ve Hanya'ya geçiş, Kandiye fethinde bulunduktan sonra, Arnavutluğa oradan da Yanya, Tepedelen, Avlonya, Dıraç, İlbasan, Ohri, Resne, Manastır, İştip, Cisri Mustafa Paşa, Edirne üzerinden İstanbul'a dönüş yer alır. 9. Ciltte İstanbul'dan Mekke ile Medine'ye kadar uzanan güzergahta, Batı ve Güney Anadolu ile Suriye şehirleri anlatılır. 10. Cildin tamamı Mısır'a ayrılmıştır. Mısır'a yakın bölgeler, Nil sahilleri, Sudan ve Habeşistan'da burada ele alınmıştır. Son çalışmalara göre seyahatnamenin asıl nüshaları, Topkapı Sarayı Müzesi Kütüphanesi'ndedir. Son olarak Evliya Çelebi'nin rüyasıyla bitirmek istiyorum. Sene 1630, Hicri takvimle 1040 aylardan Muharrem'di. Aşure gecesi Kur'an okudum, dualar ettim. Peygamber Efendimiz'i çok özlemiştim. Biraz dinlenmek için yuvarlak yastığıma yaslandım. Uyku ile uyanıklık arasında idim. Bir anda Yemiş İskelesi yakınındaki Ahi Çelebi Camii'nde buldum kendimi. Bu, helal para ile yapılmış bir camidir. İçinde yapılan dualar boşa çıkmaz diye bilinir. Vakit, sabah namazı vaktiydi. Kapıdan bir sürü silahlı ay parçası yiğit girdi içeri. Caminin nasıl aydınlandığını anlatamam. Sanki gökten ay kopmuş, sonra bu aya, yüzlerce ay ve yıldız daha katılmış da, camiyi doldurmuştu.
Bu nur yüzlü askerleri hayranlıkla seyrediyordum. Hemen yanıma oturan yiğide sordum. Sultanım, siz kimlerdensiniz? İsminizi söyler misiniz? Cennette müjdelenmiş 10 kişiden, okçuların piri Vakkasoğlu'yum, dedi. Hemen eline davrandım, öptüm. Peki, bu sağ taraftaki nur yüzlüler kim? Peygamberler, evliyalar, Peygamber Efendimizin dostları, Medineliler, Mekkeliler ve Kerbela şehitleri. Mihrabın önünde gördüğün, Veysel Karani, solda duvarın dibindeki müezzinlerin piri Habeşli Bilal. Şu sancakla gelen al elbiseli askerler de şehit ruhları. Başlarındaki zat ise şehitlerin serdarı Hazreti Hamza'dır. Böyle böyle cami içindeki bütün cemaati bana tanıttı. Hangisine baktımsa sevinç doldum, can buldum. Burada toplanmanızın sebebi nedir? Azak taraflarındaki İslam askerleri dara düşmüşler, Tatar Hanı'na yardıma gidiyoruz. Biraz sonra Peygamber Efendimiz de gelecek. Sabah namazının sünneti kılınacak. Sonra kâmet getir diye işaret buyururlar, sen de yüksek sesle kâmet getirirsin. Selamdan sonra müezzinliği Bilal ile birlikte yaparsınız, oldu mu? Namaz bitince de Efendimiz mihrapta iken hemen koş, mübarek elini öp. Şefaat ya Resulullah de, yardımını rica et. Heyecanlanmıştım. Demek burada olduğumu biliyorlardı. Çok geçmedi, cami kapısında apaçık bir nur belirdi. Zaten aydınlık olan cami bir kat daha aydınlandı. Sağında Hasan, solunda Hüseyin ile Peygamber Efendimiz göründü. Bismillah diyerek içeri girdiler. İçeride bulunanlara selam verdiler. Mihraba geçip sabah namazının sünnetine durdular. Korkudan mı, heyecandan mı bilemiyorum titremeye başlamıştım. Hazreti Peygamber, Hilye-i Hakani'de anlatıldığı şekildeydi. Hayran hayran seyrediyordum. Selam verince bana baktı, sağ eliyle dizine vurdu. Kâmet getir buyurdu. Segah makamında kâmet okudum. Bütün cemaat kalktı. Hazreti Peygamber cemaate imamlık etti. Müezzinliği Vakkasoğlu'nun öğrettiği şekilde tamamladık. Sabah namazı bitti. Efendimiz mihrapta ayağa kalkmıştı. Vakkasoğlu elimden tutup mihraba götürdü beni. Allah'a ve Resulüne aşık bu evliya çelebi şefaat diler, dedi. Dokunsalar ağlayacak gibiydim. Her tarafım titriyordu. Aklım başımdan uçmuştu sanki. Hiç halime bakmadan, haddimi bilmeden Hazreti Peygamber'in mübarek ellerine dudaklarımı kondurdum. Dileğimi söyledim ama heyecandan şefaat ya Resulullah diyeceğime, seyahat ya Resulullah demişim. Hazreti Peygamber tebessüm buyurdular. Seyahat ve ziyareti bu kuluna kolay eyle ya Rabbi, dediler ve dua buyurdular. Ardından hep birlikte Fatiha okuduk. Orada bulunan herkesin mübarek ellerini öperek hayır dualarını aldım. Kiminin eli misk, kiminin menekşe, kimininki de karanfil gibi kokuyordu. Hazreti Peygamber'in mübarek kokusu ise, zaferan ve kırmızı gül gibiydi. Peygamberimizin arkadaşları, benim için dua ettiler. Önce Hazreti Peygamber, ardından diğer mübarekler çıkıp gittiler. Vakkasoğlu okluğunu çıkarıp benim belime sardı. Yürü, ok ve yay ile gaza eyle, dedi. Allah yardımcın olsun.
Sonra bir müjde verdi. Burada kimin elini öptüysen onu ziyaret edeceksin. Ülkelerini gezip göreceksin. Ancak gezip gördüğün yerleri, oraların güzel özelliklerini yaz. Bundan böyle benim ahiret oğlumsun. Hak ve hakikatten sakın ayrılma. Gönlün huzurla dolsun. Ekmek ve tuz hakkını gözet, iyi bir dost ol. İyilerden iyilik öğren. Kimseye bir zararın dokunmasın. Haydi, yolun açık olsun, dedi ve alnımdan öpüp o da çıktı, gitti. Şaşkın bir halde kendime geldim. Bu hal ne olabilirdi? İçime bir rahatlık, gönlüme neşe dolmuştu. Sonra ben de camiden çıktım. Kasımpaşa tarafına geçtim. Olanları ünlü rüya tabircisi İbrahim Efendi'ye anlattım. Cihanı dolaşan bir gezgin olacaksın. Güzel sonuç alacaksın. Peygamber Efendimizin şefaatiyle cennete gireceksin, dedi. Oradan Kasımpaşa Mevlevihanesi Şeyhi Abdullah Dede'ye gittim. Ellerini öpüp rüyamı ona da tabir ettirdim. O da aşağı yukarı aynı şeyleri söyledi. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın nasihati üzere önce bizim İstanbulcağızı yazmaya başla. Haydi, durma dedi. Yürü, işin rastgele. Bana 7 ciltlik bir tarih kitabı verdi. Hayır dualar etti. Eve döndüm. Bazı tarihleri inceledim ve İstanbul'u yazmaya başladım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.